Evet sevgili arkadaşlar, sekizinci dersimizle beraberiz. Bu dersimizde biraz böyle tarikatlar meselesine bakacağız. Peki tarikat nedir diye başlayalım. Bismillah diyelim, selamünaleyküm dedikten sonra selam vermeyi unuttuk. Şimdi sevgili arkadaşlar, tarikat hele hele bizim ülkemizde malumunuz çok yaygın yapılanmalardan oluşuyor. Şimdi bu yapılanmaların arasında elbette ki doğru düzgün faaliyet gösterenlerin olduğu gibi çok uç noktada, hatta hatta sıkıntılı eylem ve söylemlere varan çalışmalar yapanlar da var. Bunları zaten ayırıyoruz. Yani dine bidat sokanları ayırıyoruz. Onlarla bizim işimiz yok. Tarikat diye zaten onlara demiyoruz bile. Onlar kendi halinde yapılanma. Bakmayın siz isimlerine. Tarikat dediklerinde bu şeye benziyor. Yani günümüzde sorsan dışarıda herkes Müslüman ama faiz yer, haram yer, yalan konuşur, işte hırsızlık yapar, arsızlık yapar, tacizcilik yapar ama sorsan <clears throat> Müslüman. Adı Müslüman, kendi değil, kendi mümin değil. Bu da böyle bir şey ve e, bunları biz görmüyoruz, onları umursamıyoruz, onları yok sayıyoruz. Çünkü tarikatın özü Allah'a ulaştıran, tariklikten gelir, Allah'a ulaştıran yol demektir. E şimdi eğer e, bir tarikat olduğunu söyleyen bir yapılanma varsa ve o yapılanma Allah'a ulaştırmıyorsa, Allah ve peygamberinin yolundan götürmüyorsa zaten ne onlar tariktir ne onlar tarikattır. Bununla beraber tarikat sadece bir dinin ritüellerini takip etmek değildir. Aynı zamanda ruhsal bir arayışın, öğrenmenin ve gelişmenin bir yoludur tarikat. Dolayısıyla e, Allah'a ulaştıran yol olarak görürüz biz tarikatı. Öğreneceğimiz her şey bir şeyhin dizinin dibinde yahut bir medresenin içinde yahut bir dergahın içinde olmasa bile, şayet siz kendinize münhasır bir yol belirlediyseniz ve o yolda Allah'ın emri ve yasaklarıyla hareket edip o yolda ilerliyorsanız, ilerlediğiniz yol Allah'ın şeriatın, yani Allah'ın kurallarının belirlediği yol ise siz zaten seyri sülük içindesiniz. Ve o seyri sülüğünüz sizi tarikatta götürüyor. Yani yolda götürüyor. Hangi yolda? Allah'a ulaştıracak olan yolda. Tarikatı böyle değerlendirmek gerekir. Geçelim diğer slaytımıza. Evet. Tarikatın temeli tasavvuf ve manevi yolculuk. Tarikat özellikle İslam'ın mistik bir boyutu olan tasavvufun bir pratiği gibidir. Bu mistik yolculuk sevgili arkadaşlar, her bireyin Allah'a yaklaşma ve içsel bir dönüşüm geçirme çabasından ibarettir. Dolayısıyla tarikatlar bu ruhsal hedefe ulaşmak için kendilerine has özel öğretiler, ritüeller, disiplinler geliştirmişlerdir.
Bu disiplinler de az önce söylediğim gibi Allah'ın emir ve yasaklarının dışına çıkıyorsa, Allah Resulü'nün sünnetinin dışına çıkıyorsa emin olun ki o yol yol değildir. O tarikat tarikat değildir. İsmi sadece öyledir. Dolayısıyla bu tasavvuf ve manevi yolculukta, yani tarikatın temeli olan tasavvuf ve manevi yolculukta ilerlediğimiz o seyri sülük bizi gerçekten Allah Resulü'nün sünnetine, Allah Resulü'ne benzemeye ve Allah'ın yoluna çıkarmaya e, müstevli kılması gerekiyor. Onun haricinde ise zaten biz bu manevi yolculuğa çıkmamışız demektir. Devam edelim diğer slaytımıza. Salik, ruhani yolculuğun e, o yola revan olmuş kimse ya da ruhani yolculuğun başlıkta da gösterdiğimiz gibi yolcusu. Tarikatı takip edenlere, yani o yola girenlere, seyri sülüğe çıkanlara salik deniyor. Salik, manevi yolda ilerleyen kişiyi ifade ediyor. Manevi yolda ilerleyen kişiyi. Siz Bismillah deyip çıktınız yola. Heybenize, kendi ebcedinizin, kendi esmanızı buldunuz, heybenize eklediniz. Kendinize verdiğiniz sözlere eklediniz. Allah'ın farzlarını eklediniz. Peygamberin sünnetini eklediniz ve bir yola çıktınız. Dediniz ki ben bundan sonra Allah'ın ipine sıkı sıkı sıkıya sarılarak tarikat üzere olacağım. Yani doğru yol üzere olacağım. Bu yola çıktınız değil mi? Artık seyri sülüğünüz başlamış demek oluyor. Ve siz artık saliksiniz. Tarikatta, yapılanma anlamındaki tarikatta saliklere rehberlik eden bir mürşidin önderliğinde gerçekleşir. Mürşit saliklere spiritüel rehberlik ve öğütlerle yolda yoldaşlık eden bir e, günümüz tabiriyle mentor demektir. Mentörlük yapar. O e, mürşit müridine her zaman hem manevi anlamda hem de maddi anlamda kol kanat gerer. Yol gösterir, özellikle manevi anlamda. Yürüyeceği yollarda rehberlik eder. Şimdi tabii ki çok tartışma e, konusu olan bir mevzu bu. Bir mürşide ihtiyaç olmadan da yol yürünür. Ne mürşidi kardeşim falan diyenler de var. Evet doğrudur, yani bir mürşit olmadan da yol yürüyebilirsiniz. Ama şöyle düşünün. Bizim ülkemiz kültürel anlamda çok zengin bir ülke. Bugün tarihi bir yere gittiğinizde ve o tarihi yerde pek çok tarihi eserin olduğunu düşünelim. Bu tarihi eserlerin yanından gezerken, kendi başınıza hiçbir bilginiz olmadan gezerken Onları sadece seyrederek geziyoruz. Ama yanımızda bir rehber olursa orada hangi savaşın olduğunu, kimden o yapıtın kaldığını, o yapıtın özelliklerini, tarihi özelliklerini, neden orada olduğunu, bütün detayları anlatıyor. Dolayısıyla her şeyi zerresine kadar öğreniyorsunuz. Ama zerresine kadar öğrenmeyip bir rehber olmadan da öğrenebiliriz. Nasıl öğreniriz? E kendimiz araştırırız. Rehberinki gibi olur mu? Olmuyor. Değil mi? Olmuyor. Bir rehberin orayı size öğretmesi gibi olmuyor. O nedenle seyr-i sülük yolculuğuna mürşitsiz de çıkabilirsin ama işte rehberli ve rehbersiz yolları gözünün önüne getir, öyle değerlendir. Kendi çabalarınla ne kadar bilebilirsen, öğrenebilirsen o tarihi vesika hakkında bilgi o kadar edinebilirsin. Ama bir rehberin olursa her zerresine kadar öğrenirsin. Ayrıca bir detay daha var, o da şu. Bu tarihi yere gidene kadar sen navigasyonunu açarsın, navigasyonunun seni götürdüğü e, o şeyden gidersin, haritadan gidersin, konumdan gidersin. Ama rehberin olursa sana daha kısa yolları gösterebilir. Sana daha kestirme yolları gösterebilir. Ya da der ki sana, bak kardeşim sen bu navigasyonun gösterdiği yoldan gidersen dümdüz gidersin, oraya varırsın. Ama benim söylediğim yoldan gelirsen gittiğin yol güzergahında da başka şeyleri görme, başka lezzetleri elde etme fırsatı bulursun. O nedenle bu seyri sülükte tercih sizindir sevgili arkadaşlar. Geçelim diğer slaytımıza. Tarikatların çeşitliliği ve yolun farklı şubeleri. Ne demektir şubeleri? Yani farklı dergahlar, farklı medreseler, farklı kollar vesaire. Şimdi sevgili arkadaşlar, İslam dünyasında pek çok tarikat var. Adı İslam'a uygun ama kendi uygun olmayanları eledik zaten. Gerçekten de İslam'ın emir ve yasaklarına uyan, Allah'ın emir ve yasaklarına uyan, Allah Resulü'nün sünnetini gözeten ve dinin kurallarına, akaidine, hukukuna saygı gösteren tarikatları kabul edersek, bu tarikatların her biri ya da bu yapılanmaların her biri farklı öğretiler ve uygulamalar sunar. Aslında öz aynı ama uygulama farklı. Öz aynı, uygulama farklı. Mevlevilik, Nakşibendilik, Kadirilik gibi bilinen e, ve pek çok toplum büyükleri tarafından da kabul eden tarikatlar bizim ülkemizde ön plana çıkarlar. Öğretilerinde ve ritüellerinde farklılıklar taşırlar. Mesela zikir çekme metodu farklıdır. İşte bir tarikat sesli cehri zikir çekmeyi uygun görürken öbürü gizli zikri uygun görür. Bunları anlatacağız ileride.
Yani farklı uygulamalar olabilir, farklı öğretiler olabilir, farklı ritüeller olabilir. Ama hepsinin yönlendiği hedef aynıdır. Hedef değişmez. Sadece yolda o seyri sülükte bazısı der ki bin bir çeşit hava koşulunun içinde yürüyeceğim. Kafana takkeni tak, üzerine montunu giy, çantana montunu koy. Öyle gel, öyle çık yola. Bazısı der ki hiç gerek yok kardeşim. Günlük kıyafetini giy, çık. Yolda otel mi yok ya? Hava kış olduğunda gireriz otele, dinleniriz. Ne olacak yani? Ya da yoldan alırız, problem yok ki. Kimisi der ki yolun uzun, iyi erzak al. Yolda aç kalma. Kimisi de der ki erzağa falan gerek yok. Sen yanına paranı al, yanına yük etme. Yolda bin bir çeşit Rabbim nimet vermiş. Yolda bir şeyler bulur yeriz. Yani yöntem farklıdır, yol aynıdır ve hedef de aynıdır. Yeter ki siz doğru bir tarik üzere olun, doğru bir yol üzere olun ve doğru bir tarikatın yapılanmanın içinde olun. Önemli olan budur. Allah'a yaklaşma ve içsel bir aydınlanmadır bütün tarikatların hedefi. Dolayısıyla da e, bu yolun, ana yolun, Allah'a ulaştıracak yolun farklı şubeleri, farklı çeşitlilikleri olabilirmiş. Devam edelim. Ve en önemlisi zikir hem insan için hem tarikler için hem salikler için en önemli alanlardan bir tanesi de sevgili arkadaşlar zikir. Keza biz havas eğitimimizde, metafizik şifa eğitimimizde, esma eğitimimizde, biliyorsunuz esma eğitimimiz de ücretsizdi. Bu eğitimlerde e, zikirlere çok önem veriyoruz ve zikirleri insanlara sık sık tavsiye ediyoruz. Çünkü zikirler bize göre bir motor. Bu bedeni, bu makineyi çalıştıracak motorlar. Bu beden sadece fiziki bir beden, bir et beden olarak görmeyin. Aynı zamanda bir de astral beden var. İşte o astral bedenin çalışmasını, güçlenmesini sağlayacak olan çakralar var ya hani. O çakraların motoru o zikirler. O nedenle biz çok önem veriyoruz. Tarikatlarda da zikirler Allah'ı anma ritüelleridir. Tarikatlara manevi yolda ilerlerken zikir ismi verilen ritüelleri kullanırlar ya da zikir ismi verilen ritüellerle çalışırlar. Zikir kelime itibariyle Allah'ı anma, Allah'ın adını tekrar etme, Allah'ı hatırlama pratiğidir. Ve genellikle özel kelimelerin, sözlerin, duaların medite edilmiş halidir. Bu ritüeller salikin, o yolda olanların, seyri sülüğe çıkanların içsel derinliklerine inmesine ve Allah'a daha yakın hissetmesine yardımcı olur. Dolayısıyla tarikatlarda ya da bizim derslerimizde zikirlere büyük ehem verilir, ehemmiyet verilir ve sık sık tavsiye edilir. Devam edelim.
İlim ve ahlak dengesi en önemli hususlardan bir tanesi. Tarikatlar sevgili arkadaşlar ya da seyri sülüğe çıkanlar sadece zikirle sınırlı kalmazlar. Aynı zamanda tasavvuf ve eğitim de sunarlar. Bu eğitim hem İslami ilimleri öğrenmeyi hem de ahlaki erdemlere odaklanmayı emreder ve odaklanmayı gösterir bize. Salik hem teorik bilgiye hem de e, pratik bilgiye sahip olarak bunları günlük yaşantısına entegre eder. Bunu öğreten kimdir? Bunu öğreten işte o yoldur. Yani tarikatlardır. Tarikatlarda mürşitlerdir. Mürşitler olmadığı zaman siz bu yolları öğrenmek için daha çok çaba sarf edersiniz. Yani şunu demek istiyorum aslında. Ya kardeşim burada hazırı var. Hazırı var yani, ne uğraşıyorsun? Canın pasta mı çekti? Aa, burada pasta var. Bu pastaya al yesene. Al gönlünü doyursana. Yok ben pasta yemem. Pastanın içinin ayırdığı, yaptığını yemem. Yani mürşidin verdiği bilgiyi almam. O zaman git kendin pasta yap. Yani lezzetine güveniyorsan, ben iyi yaparım diyorsan, bu iş benden kaçmaz diyorsan e kendin yap. Ama ve lakin bu mürşitlik meselesi hazır pastayı yemekten başka bir şey değil. Ve bedava kardeşim ya. Bedava yani. Bedava. Ya bu işi paraya çevirenler de var. Onlara bir şey demiyoruz zaten. Onlara havale ediyoruz. Allah'a havale ediyoruz. Ama tarikatlar içerisinde mürit ve mürşid ilişkisinde tamamıyla Allah'ın rızasını gözeterek sohbetler veren, eğitimler veren medreseler, kurumlar, dergahlar var. Bedava. Devam edelim. Yani bu ahlak dengesini öğrenmenin de aynı zamanda e, seyri sülûğümüzde mühim bir yeri vardır. Evet. Tarikatın evrimi, gelenek ve modernite arasında bir denge. Geleneksel tarikatlar sevgili arkadaşlar zaman içinde değişim geçirmiş olabiliyor ve modern dünyanın gereksinimlerine uyum sağlayabiliyorlar. Her anlamda. Söylem anlamında, yani günümüzün jargonuna sahip kelimeler kullanabiliyorlar. Bunu şeye benzetebilirsiniz. Yani Kur'an niye Arapça indi sorusunun cevabı her zaman ne olmuştur? E çünkü Arap bir topluma indi, Arap bir yarımadaya indi. Kalkıp da Arapça konuşulan topluma İngilizce mi inseydi yani? Cevabı bu ya. Bu da aynısı. Zaman içerisinde tarikatlar bulunduğu bölgeye, hinterlanta, coğrafik konuma, toplumsal demografiye göre değişiklik gösterebiliyor. Ya da dil değişikliğinin yanı sıra, jargon değişikliğinin yanı sıra teknolojik anlamda değişiklik gösterebiliyor. Halen günümüzde bazı tarikatlar var, teknolojiye karşılar mesela.
Ya da tarikatın kolları diyelim. Teknolojiye karşılar. Hiçbir teknolojik malzeme yok. Türkiye'de de var. Ben Anadolu'da gezdim yani. Var. Ama bazı tarikatlar da var. Uuu, son model YouTube kanalları var. İşte animasyonlar, animasyonlar yapıyorlar. E, hologramlar yapıyorlar vesaire. Dolayısıyla e, tarikatların içerisinde de modernite e, reel hale gelmiş olabiliyor. Bu uyum tarikatların e, kitlesel iletişim araçlarından faydalanması, işte eğitim metotlarını güncellemesi, güncellemesi veya işte e, sosyal sorumluluk projelerine katılması ya da sosyal medyayı aktif olarak e, kullanması gibi durumlarda ortaya çıkabiliyor. Bunlar kötü şeyler mi? Hayır, değil. Neden? Çünkü şahsen ben şu gözle bakıyorum. Bugün kullandığımız her şey, teknolojik açıdan kullandığımız her şey Rabbimizin bir nimeti. Rabbimizin bir nimeti. Beni izlediğiniz kamera, beni izlediğiniz teknoloji, benim size sunduğum şu slaytlar, hepsi Rabbimin nimeti. Rabbim izin vermeseydi bunlar olmazdı. Dolayısıyla böyle bir nimeti varsa, e, Kur'an'da böyle söylüyor ya, size sayısız nimetler verdim demiyor mu? Böyle bir nimet varsa kullanmak da bana yakışır. O nedenle tarikatlar da modernite anlamında kendilerini geliştiren yapılar olmaya devam ediyor. Evet, tarikat. Bu dersimizin sonuna geldik. Tarikat içsel bir yolculuk. Bireyin içsel yolculuğa çıkmasını ve Allah'a yaklaşma arayışını temsil ediyor. Zikir, dua, eğitim, öğrenim ve rehberlik gibi bütün, bütün unsurları içinde barındırıyor. Ve bu tarikatlar seyri sülüğe çıkartıyor insanları. Saliklere manevi gelişmelerini destekleme konusunda içsel huzura ulaşma noktasında destek veriyor. Bu mistik yolculuk İslam'ın derinliklerinde ruhani bir keşif ve bilgelik arayışını temsil ediyor. Dolayısıyla seyri sülüğe çıkacak bir kimse aslında kendini keşfetme ve kendinin bir üst boyutu olan alemi keşfetme, alemden sonra da Rabbini keşfetme yolculuğudur. Hani Leyla'ya ulaşamayan Mecnun ağacın dibine gider de Leyla, Leyla, Leyla diye zikretmeye başlayıp sonra Mevla, Mevla, Mevla diye zikretmeye devam eder ve bir bakar ki aradığı aslında Leyla değil Mevla'ydı. Bu da böyledir. Çıktığımız seyr-i sülük, içinde bulunduğumuz tarikat bizi İslam'ın derinliklerine indirmiyorsa, ruhani bir keşşaf gibi keşfini sağlamıyorsa orada bir sıkıntı vardır. Şöyle bir durup geldiğimiz yola bakmamız gerekiyor. Belki de geldiğimiz yol yanlıştı ama gittiğimiz yol doğru olsa bile farklı bir yoldan devam etmemiz gerekiyordur. Aradığınız konuma ulaşamamıştır. Bu dersimizin de sonuna geldik. Dokuzuncu dersimizle devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.